Bugüne kadar birçok kongreye katılmış, kongre salonlarında zaman zaman da sabahlamış bir arkadaşınızım. Bazen aday oldum, bazen bir adaya destek verdim ve yıllardan beri kongrelerde çok büyük bir mücadele verdim. Bu mücadeleyi vermeseydim bugün inanın ki buralarda olamazdım. Ben kulis yapmayı bilmem. Otel lobilerinde, parti koridorlarında, rahat koltuklarda hiçbir zaman siyaset yapmadım. Ben sokakta siyaset yaparım, kongrelerde konuşurum. Parti meselesinin konuşulacağı yer, unutmayın ki her zaman partinin kongreleridir. Eleştiri mi yapacaksın? Kongrede yapacaksın. Aday mı olmak istiyorsun? Mutlaka kongre salonlarına geleceksin. Kendimi hiçbir zaman elitlere değil, her zaman partinin delegelerine emanet etmiş bir arkadaşınızım. Siyaset mücadele ister. Siyasette ikram olmaz. Türkiye şöylesine bir bakıyorum da tam üç aydır Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşuyor. Daha seçim sonuçları açıklamadan, açıklanmadan gerçekten muhalefete başladılar. Bazı siyasiler var görüyorum. Güvenlik kamerası bile görseler Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirecekler. Sabah kim erken kalkarsa onu adeta genel başkan adayı yapmaya devam ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısından dahi geçmemiş isimler, ömründe Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermemiş kişiler Cumhuriyet Halk Partisi'ni dizayn etmeye çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak için çalışmayanlar, yönetici olmak için adeta bakıyorum yarışa girdiler. C H P ve Kılıçdaroğlu'na şunu bilesiniz ki Türkiye'nin her zamankinden daha çok ihtiyacı var. Tarlada, fabrikada üretim, kamuda dürüst yönetim diyen Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Sayın Kılıçdaroğlu devleti bilir, demokrattır, adaletten ve hakkaniyetten ayrılmaz. Kendisine oy vermeyenlerin de hakkını ve hukukunu korur. Sonuna kadar Kılıçdaroğlu'nun yanında olmaya, Cumhuriyet Halk Partimizi desteklemeye devam edeceğiz. Biz Erzincan olarak vefadan yanayız. Biz her zaman güçlüden yana değil, haklıdan yanayız. Biz kariyer heveslisi değil, Türkiye sevdalısıyız. Biz ufak hesapların değil, büyük bir davanın adamıyız. Biz kimsenin adamı değiliz, şucu bucu değiliz. Biz cumhuriyetçiyiz, halkçıyız, milliyetçiyiz, devrimciyiz, devletçiyiz ve inançlara saygılı laikliği her zaman savunmaya devam edeceğiz. Kimse kendisini partinin üstünde görmesin, kimse aldığı oyu kendi hesabına yazmasın. Alınan oylar şahısların oyu değil, alınan oylar Cumhuriyet Halk Partimize verilen oylardır.
Bizi buraya getiren güç partinin gücüdür. Partimiz varsa biz varız. Cumhuriyet Halk Partisi güçlüyse biz güçlüyüz. Cumhuriyet Halk Partisi sadece bir parti değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatıdır. Cumhuriyet Halk Partisi devleti kuran partidir. Cumhuriyet Halk Partisi ülkemize demokrasiyi kurum ve kurallarıyla yerleştiren partidir. Cumhuriyet Halk Partisi Malazgirt'tan Kocatepe'ye tam bağımsız Türkiye diyenlerin partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi hak arayanların, hakkını arayanların partisidir. Can Erzincan'dan bütün ülkeme Merkez İlçe Kongresi'nden şöyle seslenmek istiyorum. İncinsen de incitme, ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Kırmadan, dökmeden, bütünleştirerek yolumuza devam edeceğiz. Unutmayın, Can Erzincan her şeyi kabul eder ama vefasızlığı asla kabul etmez. Can Erzincan her şeyi kabul eder ama nankörlüğü asla kabul etmez. Can Erzincan her şeyi kabul eder ama şunu bilesiniz ki Can Erzincan dik duruşu olanlardan yanadır. Can Erzincan her zaman doğrudan yana taraf olmaya devam edecektir. Bugün Can Erzincan'dan aynen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne şöyle seslenmek istiyorum. Sayın Genel Başkanım, siz kaybetmediniz, biz kazandıramadık. Yazıklar olsun bize ama bundan sonra çok çalışacağız. Daha dikkatli çalışacağız, daha heyecanla çalışacağız. Yurttaşlarımızla hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden buluşacağız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını daha da inşallah yükseklere taşıyacağız. Bu duygu ve bu düşüncelerle kongremiz hayırlı olsun. Yaklaşan kurultay ortamında bütün Türkiye'mizi dolaşarak Genel Başkanımızın görüşlerini ve düşüncelerini bütün delegelerimizle ve yurttaşlarımızla buluşturmaya devam edeceğiz. Can Erzincan güçlünün yanında değil, haklının yanındadır. Can Erzincan şunu çok iyi bir şekilde biliyor ki şu anda Cumhuriyet Halk Partimizin ve Türkiye'nin Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na her zamankinden daha da fazla ihtiyacı var. O nedenle siyaset yapmak isteyenler otel lobilerinde değil, şahısların himayesinde değil, gelmeliler ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongre salonlarında görüş ve düşüncelerini açıklamalılar. Arkadan güreşmemeliler, mutlaka öne çıkmalılar ve kendi projelerini, kendi düşüncelerini yurttaşlarımızla buluşturmalılar. Cumhuriyet Halk Partisi demokratik kültürün en yüksek olduğu Türkiye'mizin yüz yıllık bir çınarıdır.